Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberiz Futbol Akademi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir DLS videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. DLS ile ilgili ilk videomuzu çekiyoruz. Ben de oyuna yeni başladım arkadaşlar. Ve şu an çok kötü oyuncularım var. İnşallah daha iyi oyuncular alıp daha güzel oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen maçımızı yapacağız. Birkaç el oynayıp videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen maça başlayalım. Watford'la maç yapacağız. <clears throat> Onların ilk 11'i kaleci Foster, sağ bek Femanio, stoperler Trost ve Cathcart, sol bek Masina, orta sahada Kuçka, Sissoko, Bozan Tufan galiba arkadaşlar. Sar var. Chuo Hernandez ve forvette King var arkadaşlar. Şimdi hemen biz oynayalım. Ben de ilk defa oynayacağım. Bakalım güzel bir yani 2022 güzel oyunu güzel mi arkadaşlar? 2021'i çok oynadım. Şimdi 2022'yi oynayacağım arkadaşlar. İlk defa oynayacağım. <clears throat> Şimdi hemen maça başlıyoruz. Topu kaptırdık arkadaşlar. Soko. Sar. Şimdi top bende arkadaşlar. Sol kanattan gidiyorum. Yerde kaldım. Serbest vuruş gelmesi lazım. Sarı kart. <clears throat> Buradan bir orta gelir mi? Gel. Kalecinin üstüne geldi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi top onlarda. Sar. Topu aldım. Top şimdi kat orada. Verdim Masina. Şimdi Kuo. Serbest vuruş arkadaşlar. <clears throat> Bir pas, topu uzaklaştırdım. Benzema düşüncesi. <clears throat> Lyon.
Bir orta Benzema. Top dışarıda, out. Karim Benzema kaçırdı. <clears throat> Out kullandılar. Sar. Tost. Şimdi Karim Benzema aldı topu. Benzema bir hareket. Bir vuruş. Korner. Kaleci müthiş kurtardı. Benzema kullanmasın. Bir orta. Benzema. Bir korner daha. Bir röveşata Benzema'dan geldi. Korner tekrar oldu. İndirdim. Wilson vurdu. Top dışarıda, out. <clears throat> Halen golü bulamadık arkadaşlar. Karim Benzema koşuyor. Karim Benzema. Top aldı. Serbest vuruş oldu arkadaşlar. Küçük bir dokunuşta faul veriyor. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Sar. Al. Top kaptırdı. Alisson. Şimdi Ahman Persson aldı. O da kaptırdı. <clears throat> Sarri. Yani top Sar'da. Tekrar kaptırdı bizimkiler. Masina. Top bizde arkadaşlar. Kötü bir pas geldi. Taç. Benzema. Yerde kaldı. Serbest vuruş. Bir kart gelmeli. Gelmedi arkadaşlar. Bir vuruş az farkla dışarıda, out. Karim Benzema attı. Topu taca attılar. Bir taç daha.
Bir vuruş top ağlarda arkadaşlar. Müthiş bir gol geldi Saif'ten. Önce müthiş bir orta pas geldi. Bir vuruş defanstan döndü. İkincisi de gol oldu ikinci pozisyonda. Benzema'dan müthiş bir orta geldi. Dakika 73'te golü bulduk. <clears throat> Ross. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi top kaptırdık. İnşallah gol yemeyiz. Top tekrar aldık. Şimdi Karim Benzema aldı. Benzema bir çalım attı. Benzema gidiyor. Benzema. Benzema. Bir orta. Kone. Top dışarıda, out. <coughs> Top kapamadık. Sako. Top kalecim kuliste kaldı. Kulis. Şimdi Karim Benzema. Karim Benzema yerde kaldı. Faul vermedi arkadaşlar. Şimdi topu kaptık ve maç bitti arkadaşlar. 1-0 yendik. Maçın adamı Saif oldu arkadaşlar. Grafikleri değişmiş bu oyunun. Bakalım içi neler var. Çok kötüler, çok kötü oyuncular var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bunları iyileştirmemiz lazım. Spinci, one option. Arcu değil, forvet var. 57, 52'lik yerine koyalım. 58'liği de koyalım. Şimdi maçımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Here win yapacağız. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. DLS'den ilk videomuz. One option.
Weiner. Ver şimdi Karim Benzema'ya. Benzema gidiyor. Benzema. Kötü vurdu Karim Benzema. Şimdi topu kaptık. Bir vuruş, top ağlarda. Tomane attı arkadaşlar. Müthiş bir gol geldi Tomane'den. Pası verdi. Tomane geldi. Dengesini bozdu. Aldı. Dar açıdan vurdu, top ağlarda. Durum 1-0. Fenerbahçe 1. Chiavenna 0. Şimdi topu tekrar kaptık. Tomane düşüncesi, top uzağa gitti. Şimdi dengesini bozmak istedik. Topu kapamadık. Hatalı bir pas geldi bizden. Şimdi Karim Benzema aldı. Benzema vurdu. 2-0 oldu. Karim Benzema attı. Yeni yeni açılıyorum arkadaşlar. Durum 2-0 oldu. Böyle hatalı pas geldi. Yine de Karim Benzema gitti. Oyuncunun hatasını telafi etti ve golü takımına kazandırdı arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 10 like yine bekliyorum bu video arkadaşlar. Şimdi Karim Benzema. Benzema gidiyor. Benzema. Benzema yerde kaldı. Yine de bir şey olmadı arkadaşlar. Şimdi bir orta, bir pas. Benzema olmadı arkadaşlar. Şimdi tekrar verdim. Top kaptırdık. Van Option aldı. Option vuramadı topa. Şimdi top kalecide. Top onlarda. Şimdi Van Option'a geldi. Karim Benzema aldı. Benzema vurdu, top ağlarda. 3-0 oldu, dakika 40. Takımının 3. kendisinin ikinci golünü attı Karim Benzema arkadaşlar. Müthiş bir gol geldi Karim Benzema'dan ve 3-0 oldu, dakika 40. Şimdi top tekrar kaptık arkadaşlar. Müthiş bir ara pası geldi arkadaşlar. Bir vuruş ve top ağlarda gene. Hat-trick. Karim Benzema hat-trick yaptı. Müthiş bir hareket yaptı ve müthiş bir gol attı Karim Benzema. Müthiş. Oradan müthiş kurtardı ve müthiş bir voley attı Karim Benzema. Takımın dördüncü, kendisinin üçüncü golünü attı dakika 45'te ve ilk yarı 4-0 önde bitirdik arkadaşlar. Şimdi onlar santrale başladı.
Top bizde. Şimdi Tomane aldı. Tomane kaptırdı. Top touch bizim arkadaşlar. Weiner. Weiner gidiyor halen. Weiner bir orta. Benzema içe çevirdi. Vurdurtmadılar. Benzema geldi, vurdu, gol. Karim Benzema dördüncü golünü attı. Burada çeviren Karim Benzema değilmiş arkadaşlar. Top oradan geldi. Karim Benzema vurdu, gol oldu. 5-0 arkadaşlar. Kendisinin dördüncü takımının 5. golünü attı Karim Benzema. Şimdi bir uzun oynadık arkadaşlar. Benzema'ya pas. Benzema vurdu, kaleci kurtardı. Şimdi bir ortada Benzema'ya gelmedi. Koydu. Top kaptırdık. Top bizde halen. Top tekrar kaptırdık arkadaşlar. Bir vuruş, top dışarıda, out. Spinsi attı arkadaşlar. Spinci attı. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Karim Benzema. Benzema top kaptırdı. Tekrar aldı. Tekrar kaptırdı. Şimdi tekrar Benzema. Benzema bir ortayı yaptı. Gelmedi takım arkadaşına. Şimdi takıma arkadaş kaptı o topu. Benzema'ya doğru. Benzema yetişemedi. Şimdi müthiş bir pas. Bir orta Benzema'ya doğru. Bir vuruş, top ağlarda. Karim Benzema attı tekrar arkadaşlar. Müthiş bir gol daha geldi. Müthiş ortada Karim Benzema kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Dakika 90, 6 gol attı Karim Benzema. Şimdi Alston kaptırdı. Ve maç bitti arkadaşlar. 6-0 yendik. Ve böylece maçın oyuncusu Karim Benzema oldu. Ve şimdi bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve beğendiyseniz like'a basın arkadaşlar ve <clears throat> başkalarına da bunu önermeyi unutmayın. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.